Araba severler, arabasını severler. Yeni bir alışveriş deneyimi ve otomobil tamir kategorisiyle yine karşınızdayız. Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? N11.com üzerinden oto kalorifer ve petek temizleme sıvısı aldık. 1 litre olarak satılıyor. DTX marka. Kimden aldık? DTX Kimya'dan satın aldık. Ne için aldık? Dostlar enteresandır. Biliyorsunuz araçlarda bir kalorifer peteği var. Isınma işi bu kalorifer peteği üzerinden yapılıyor. Kirli dedik, tıkanık olabilir dedik ve yorumlara baktık. Hakikaten yorumlarda uygulayanlar olmuş. Kaloriferde bir sıcaklıkta yükselme hissetmişler ve bu üründen memnun olduklarını belirtmişler. O yüzden dedik bu ürünü satın alalım, uygun da bir fiyatı var ve aracımızda ne yapalım, bir uygulayalım. Aracımızın içini bir kalorifer ve petek sistemini temizleyelim dedik. Şimdi uygulamayı aktaracağız ama uygulamadan önce firma bize bu ürün hakkında ne bilgiler vermiş hep beraber bakalım. Ayrıntılar kısmına kalorifer bakımı nasıl yapılır ve ne zaman yapılır diye bize bir bilgi düşmüşler. Kalorifer bakımı sorunsuz ve uzun çalışma ömrü için gereklidir. Sık ve periyodik bakım pahalı onarımlar yapmanıza engel olur. Doğru söylemiş. DTX Kimya, oto kalorifer ve petek temizleme sıvısı ile kapsamlı temizleme ve bakım kalorifer peteklerinin daima en yüksek verimle çalışmasını sağlar diye bize aktarmış. Uygulama bu yine su soğutma sistemine konuluyor ve uygulamayı aktaracağız. 10 dakika 20 dakika boyunca bir çalışması gerekiyor. Rolantide çalıştırın demişler. Biz durmadık. Biraz bir yol aldık. Gerçi çok büyük bir yol değildi. Ama başımıza enteresan enteresan olaylar geldi. Onu da video sonunda ne yapacaksınız dostlar göreceksiniz. Hadi şimdi ürün geldi. Hemen bir uygulamaya geçelim ve başımıza neler geldi size kısaca aktaralım. İzlemeye devam.
Evet dostlar, uygulamaya başlamadan önce ne yaptım? Arabayı 90'a getirdim şu an. Birazdan ısı ölçümü yapacağım. Klima açık. Klimadan kastım kalorifer açık. Uygulamadan önce dediğim gibi bir yol kat ettim 90'da. Şu an kaç derece veriyor? Onu elimden geldiğince ne yapacağım? Ölçmeye gayret edeceğim. Gelin bakın, ardından da uygulamaya geçeceğiz.
Gördüğünüz gibi üst taraf daha iyi sonuç veriyor ama 44.3 okuduk. Hadi şimdi kimyasalı hep beraber ne yapalım? Uygulayalım. Evet dostlar, kimyasalımız burada. Yavaş yavaş artık soğudu diye düşünüyorum. Kapağı açıyorum. Evet. Zaten yine pis gibi <laughs> gözüküyor ama hadi hayırlısı. Şimdi ne yapacağım? Yarısını boşaltacağım. Ve 15-20 dakika arabayı çalıştıracağım. Hatta birkaç tur atacağım. Ve önemli olan kaloriferimi de açacağım. Ondan sonra gelip suyu radyatörün altından ne yapacağım? Tıpası var, müşürü var. Müşürü çıkartıp boşaltacağım. İzlemeye devam. Evet. Fazla basmadan, devri yükseltmeden 15-20 dakika geçmesini bekliyorum. Normalde rolantide de 15-20 dakika bekleyebilirsiniz. Ben bir tur atacağım, geleceğim. Ondan sonra da ne yapacağız? 90'da soğumaya bırakacağız. Suyu tahliye edeceğiz. Ve iç kısmı iyice soğuduktan sonra motor kısmının ne yapacağım? Çeşmeyle su vereceğim. İçindeki pis suyu tahliye edeceğim. Ardından da saf su dostlar, saf su kullanacağım. Ve saf suyu ne yapacağım? Soğutma sistemime ekleyeceğim. İzlemeye devam.
Evet, tahliyeyi gerçekleştiriyoruz. Evet dostlar, eğer radyatörü delmediyse bu sıvı iyidir diyeceğim. Çünkü ön tarafta görmüş olduğunuz gibi akıtma var. Bunu da nasıl sağlamasını yapacağım. Yarını bekleyeceğim. Size yine bu videonun sonuna ekleyeceğim. Birazdan havasını alacağım aracın yine. Havayı aldıktan sonra bir ölçüm yapacağım. Fena değil gibi ama umarım radyatörden olmayız. Yani kalorifer radyatörü ayrı para. Arabanın radyatörü ayrı para. Şimdi ne yapacağım? Dediğim gibi birazdan bir ısı testi yapacağım. Ama ilk önce şu havayı bir alayım. Radyatörde delik olabilir veya radyatörün bir elemanında bir açılma olabilir. Ona bir bakacağım. Videonun sonuna koyacağım. İzlemeye devam.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi ertesi gün indik. Radyatöründe sızıntı var. Bu kimyasal bu sızıntıya sebep oldu diyemem. Demek ki daha önce bir vardı delik ve sızıntı. Orası kapanmıştı. Kimyasal da ne yaptı? Kiri yağı söküyor tabii ki. Oradaki tortuyu kiri yağı sökünce yavaş yavaş akıtmaya başladı. Vallahi 1500-2000 lira civarı. Şimdi ne yapacağız? Başka bir videoda radyatör sızıntı önleyici elemanlar var. Onları bir deneyeceğiz. Olursa olacak, olmazsa da ne yapalım? Canımız sağ olsun. Dostlar, bu videoyu da bu şekilde aktarmış olalım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. 900 video geldik, geçiyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.